Korkut ölmüş Ekber Baba. Kendi kafasına sıkmış.
Aa, kafasına mı sıkmış?
Evet, biz de öyle duyduk ama doğru mu yanlış mı bilmiyorum.
Doğrudur, doğrudur. Manyak herifin biriydi zaten. Müdürün kızını verdik eğlensin diye. Bir türlü öldüremedik. Ya yıllardır ailesini bulmaya çalışıyorum ben ya.
Baba, senin bu adamla derdin neydi? Müdürle.
Yıllar önce bana bel altı vurdu. Ben de karşılığını veremedim. Bak kiminle konuşuyorum ya. Neyse neyse. Teferruatı seni ilgilendirmez.
Özür dilerim baba.
Kız ne oldu? Arıyor musunuz kızı?
Arıyoruz baba. Eskiden çalıştığı bir dövmeci varmış. Oraya gidip arkadaşlarını falan bulmaya çalışacağız.
Falan bulmaya çalışacaksınız. Ya elinizi çabuk tutun. Ya müdürün de eli armut toplamıyor. Kaçıracak kızını bir yerlere. Sonra ara dur.
Tamamdır baba.
Şu sıralar evin etrafındaki adamları fazlalaştır. Tamam mı? Uyar onları. Çünkü biliyorsun müdür beni tehdit etti. O taraftan bir şey gelebilir. Tetikte olun.
Anlaşıldı baba.
Hadi.
Nilüfer nereye?
Dışarı.
Fark ettim onu da çıkma, nereye gidiyorsun?
Ya gitmem lazım. Eski sevgilim aradı. İşte onda benim eşyalarım vardı, çizimlerim falan. Ya benim için de bayağı değerli şeyler. Gidip onları alıp geleceğim.
Ya tamam da baban sana kargoyla gönderirdi.
Babam deyip durmayın şu adama ya.
Pardon.
Özür dilerim. Yani bak sen belli ki iyi bir insansın. Bana evini açtın. Yani ben de normalde böyle bir insan değilim. Bu aralar çok gerginim sadece.
Anladım.
Hemen gidip geleceğim zaten. Yakın bir yere çağırdım. Yarım saat bile sürmez. Görüşürüz. Selam Murat.
Selam.
Neyin var senin?
Şş, sessiz olun. Ne oluyor lan, yavaş olsana.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Teşekkür ederim.
Kafedeki o herif kimdi?
Eski sevgilim.
Eski sevgilin. Hani seni şu aldatan eski sevgilin.
Nereden biliyorsun sen?
Keşke onu da dövseydim ya. Ne işin var o herifle?
Ya onda benim eşyalarım falan. Sana ne ya?
Nasıl bana ne ya Nilüfer? Adam yüzünden yakalanıyordun.
Ya kafasına silah dayamışlar, aratmışlar işte beni.
Kıvırıp alamamış mı o silahı? Bir yerlerine sokamamış mı?
Sokamamış, adam mühendis. Herkes senin gibi kara kuşak olmak zorunda değil.
Kara kuşak ne ya? Bir küçümseme seziyorum. Biraz önce izlediğin şey sanattı.
Ne olacaktı yani, bu hareketlerinden etkilenmemi falan mı bekliyordun?
Evet.
Ortaokulda değiliz. Benim etkilendiğim şeyler kültür ve zeka.
Bende daha fazlası var.
Öyle mi? Özenle saklıyor musun bunları?
Ne yapsam olmayacak değil mi? İnsan bir teşekkür eder ya, o kadar kurtardım seni.
Ya en başta teşekkür ettim ya sana zaten. Tam yürü hadi, sen neyin tribindesin ya?
Ya neden, neden? Neden bu evden çıkıyorsun?
Anlattım ya nedenini.
Ya bunca emek boşa gidecekti.
Ben söyledim ama çok kararlıydı.
Ya tamam müdürüm ya, olan oldu. Hem bir şey olmadı bak, ben yetiştim.
Neyse ben yaptım ayarlamaları. Biletini aldım. Bu akşamüstü uçağa biniyorsun, gidiyorsun.
Nereye?
Viyana'ya. Yani birkaç gün orada kalacaksın. Sonra seninle temasa geçecekler. Başka bir şehre geçirecekler ama henüz belli değil.
Bu akşam mı?
Aha.
Sana iyi yolculuklar.